Amerika'nın suç tarihine damgasını vuran ve medyanın ilgisini uzun süre canlı tutan bir ikili James Marlow ve Cynthia Lynn Coffman. Her ikisi de zorlu çocukluk yıllarından geliyordu. Ancak kaderleri kesiştiğinde ortaya çıkan suç ortaklığı ülkeyi derinden sarsan cinayetlerle sonuçlandı. Bu videoda Marlow ve Coffman'ın erken yaşamlarından başlayarak işledikleri suçlara, birlikte adım adım nasıl bir karanlık yola sürüklendiklerine ve nihayetinde adaletin karşısına nasıl çıkarıldıklarına dair tüm detayları ele alacağız. James Marlow bin dokuz yüz elli yedi yılında doğdu. Kentucky eyaletinin kırsal bölgesi olan Stearns'te kız kardeşi Veronica ile birlikte büyüdü. Marlow ve kardeşi anneleri Doris Hill ve üvey babası Wendell Hill ve anneanneleri Lena Walls'la aynı evde yaşıyorlardı. Kardeşi Veronica, Doris ve Wendell'ın sürekli kavga ettiğini, sık sık da fiziksel şiddete dönüştüğünü ifade ediyordu. Anlattığına göre Wendell bir kez Doris'e ateş etmiş. Doris ise Wendell'ı yaklaşık yedi kez bıçaklamıştı. Bu şiddet ortamından kurtulmak için Doris, Kentucky'den iki çocuğunu annesini yanına alarak kaçmıştı. Hepsi birlikte önce Kaliforniya'nın Doğu Los Angeles bölgesine taşındılar. Kaliforniya'da bulundukları süre boyunca Doris sık sık çocuklarını uzun süreler boyunca ortadan kaybolarak annesi Lena'nın kapısına bırakmaya başladı. Ne Lena ne de Doris çalışıyordu. Lena sosyal güvenlik ve çocuklar için alınan devlet yardımı paralarıyla geçiniyordu. Doris'in para kazanmak için ne yaptığı da bilinmiyordu. Veronica bir şükran gününde Doris'in kendisini ve Marlowe'u amcalarının evine götürdüğünü ve içki dükkanına gidip hemen döneceğim diyerek orada bıraktığını anlattı. Ancak Doris birkaç ay boyunca geri dönmedi. Benzer şekilde Marlow babası Arnold Marlowe'un yanına yaşaması için gönderildi. Arnold yeni eşiyle birlikte yaşıyordu. Marlow buraya geldiğinde ağzının etrafında yaralar dolu ve dişleri çürük olduğu belli oluyordu. Üvey annesi Marlowe'u öz evladı gibi sahiplenip ona baktı. Onu dişçiye ve doktora götürdü. Yeni kıyafetler aldı ve yerel okula kaydını yaptırdı. İlk başta her şey yolunda gidiyor gibi görünürken babası Arnold Marlow, James Marlowe'u sıklıkla dövmeye başladı. James yaklaşık üç ay Sue ve Arnold'la kaldı. Ancak Doris, Marlowe'u okuldan alıp tekrar Kaliforniya'ya götürdüğünde bu düzen bozuldu. altı yaşındaki Marlowe'un velayeti hala Doris'te olduğu için bunu yapma hakkına sahipti.
Yaklaşık yedi yıl sonra bin dokuz yüz altmış dokuzda Kaliforniya'daki sosyal hizmet görevlileri Arnold'la iletişime geçerek on üç yaşındaki Marlowe'u yanlarına almasını istedi. Çift de onu kabul etti. Ancak James tekrar babası Arnold'un şiddetine maruz kalmaya başladı. Yıllarca süren istismara tanık olan üvey annesi Arnold'dan ayrılmaya karar verdi. Ancak Marlowe'un velayetini alamayacağını biliyordu. Babasının şiddetinden korumak için kaçmadan önce James'i bir koruyucu ailenin yanına bıraktı. Oradan da yeniden annesi Doris'in yanına gönderildi. Doris günün her saati evde partiler veriyor. İnsanlar içki içip yasa dışı madde kullanıyor ve bu sırada çocuklarının orada olmasını pek önemsemiyormuş gibi görünüyordu. Marlow on beş yaşındayken Doris'in ona yasa dışı madde enjekte etmeye başlamıştı. Eroine bağımlı hale geldikten sonra Doris hayatını seks işçiliği yaparak ve müşterilerinin evlerinden hırsızlık yaparak sürdürmeye başladı. Hatta kızı Veronica'ya evlere nasıl girilip hırsızlık yapılacağını öğretti. Doris bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bir ev yangınında hayatını kaybetti. Görünüşe göre ölümü James Marlowe'un bağımlılığının artmasına yol açtı. Marlow on yaşından beri hırsızlık olaylarına karışıyordu. Alan Smallwood Marlowe'la tanıştığında kendisinin otuz beş, James Marlowe'un ise yirmi üç yaşında olduğunu söylüyordu. İkisi de tanıştıkları dönemde bağımlıydı ve Smallwood'un iki soygun mahkumiyeti vardı. Smallwood, Marlowe'u yoksunluk döneminde yakaladığını ve bir adamı soyması için onu ikna ettiğini söyledi. İddiaya göre Smallwood, Marlowe'a söz konusu kişinin polis muhbiri olduğunu duyduğunu anlattı. Bahsi geçen saldırı beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde gerçekleşti. Jeffrey Johnson sabah saat altı kırk beş civarında Kaliforniya'nın Upland kentindeki Silverwood Avenue üzerindeki dairesinde bulunuyordu. Kapıyı açan Jeffrey karşısında Smallwood ve Marlowe'u gördü. İkili Jeffrey'e inşaat işinde çalışıp çalışmadığını sordu. Olumlu cevap alınca zorla içeri girdiler. İkili Jeffrey'den uyuşturucuların nerede saklandığını söylemesini istedi. Smallwood Jeffrey'i tutarken Marlowe da evde arama yaptı. Daha sonra Jeffrey'e giyinmesi emredildi ve Lori ve Katie Leach'in dairesine sürüklenerek götürüldü. Lori eve girdiklerinde hala yatağındaydı. Katie ise kısa bir süre önce erkek arkadaşını işe bırakmak için evden ayrılmıştı. Lori onlara evde hiç yasa dışı madde olmadığını söylüyordu. Katie soygun sürerken eve geri döndü ve Marlowe tarafından hemen yakalandı. James Marlowe onu zorla yatak odasına sürükledikten sonra Katie, Lori ve Jeffrey'i bir elektrik kablosuyla bağladı. Evden çıkmadan önce Marlowe ve Smallwood evdekilere polise haber vermemeleri konusunda uyarıda bulundu. Ellerinde tüm bilgileri olduğunu ve geri döneceklerini söylediler. Leach kardeşler cüzdanlarındaki az miktarda paranın çalındığını ve Katie'nin anahtarlarının kayıp olduğunu fark etti. Jeffrey de şifonyerinin üstündeki yüz seksen dolarının kaybolduğunu gördü.
yirmi Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Gertrude Smith ve Wilson Lee, San Bernardino County'deki Ontario şehrinde bulunan bir klinikte çalışıyordu. Sabah on civarında James Marlow kısa namlulu bir pompalı tüfekle, Smallwood da bir tabancayla kliniğe girdi. Marlow çalışanlara yerlerinden kıpırdamamalarını emrederken Smallwood ise metadon ilacının teslim edilmesini istedi. İlaç bir kasada kilitliydi. Sonunda kasayı açmayı başardıklarında Marlow ve Smallwood on bin dolar değerinde metadonla kaçtılar. Bu olaydan altı gün sonra yani yirmi altı Kasım tarihinde polis Marlow'u kıskıvrak yakaladı. Ceketinin cebinde bir şişe metadon ve bir gömleğe sarılı halde kısa namlulu bir pompalı tüfek taşıyordu. Metadonu yeni satın aldığını iddia eden Marlow, onu kimin sattığı hakkında konuşmayı reddediyor ve klinik soygunu hakkında da bilgi vermiyordu. Bu suçtan ne kadar ceza aldı tam olarak net olmasa da Folsom hapishanesine gönderildi ve burada kendisine Nazi dövmelerinden dolayı The Folsom Wolf yani Folsom Kurdu lakabı takıldı. Cynthia Coffman bin dokuz yüz altmış iki yılında doğdu ve Robbie ile Jeff adında iki erkek kardeşi vardı. Anne Carol, Jeff'e evlatlık vermeye çalışmıştı. Coffman evlilik sorunları, maddi sıkıntılar ve detayları bilinmeyen başka meselelerle boğuşan bir ailede doğmuştu. Anne kız arasındaki bu mesafeli ilişki Coffman'ın annesine karşı gerginlik ve saldırganlık göstermesine yol açtı. Ancak Coffman, üvey babası Bill Maynard'la oldukça yakın bir bağ kurmayı başardı. Coffman önce Katolik bir ilkokula, ardından da devlet okuluna gönderildi. Fakat lise dönemine gelindiğinde problemler baş göstermeye başladı. Notları düştü, uyuşturucu kullanmaya başladı ve okuldan kaçma sorunları yaşadı. Bir ara evden kaçarak erkek arkadaşı Ron Coffman ve ailesinin yanına sığındı ve ailesine nerede olduğunu söylemedi. Cynthia Coffman erkek arkadaşı Ron'dan hamile kaldığını öğrenince yeniden eve döndü. Bebek Cynthia liseden mezun olduktan kısa bir süre sonra dünyaya geldi ve çift hemen ardından evlendi. Bebeklerine Joshua adını verdiler ve Ron'un ailesine ait arazideki küçük bir eve taşındılar. Evlilikleri hiç mutlu değildi. Ron Coffman'a karşı kötü davranan, şiddet uygulayan ve sürekli aldatan bir eş olarak tanımlanıyordu. Cynthia Coffman ondan ayrılmayı başardığında Joshua'yı babasının ailesine bıraktı. Sonunda Coffman Missouri'den kaçarak Kaliforniya'ya yerleşmeyi ve sonra oğlunu yanına almak üzere geri dönmeyi planladı. Ron'un ailesi de bu süreçte Joshua'nın velayetini üstlendi. Coffman'ın Kaliforniya'da neler yaptığı tam olarak net olmamakla birlikte Doug Huntley adında bir erkekle ilişkiye başladığı ve bu ilişkinin Coffman açısından toksik ve zaman zaman istismara dayalı olduğu anlatılıyordu. dört Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Coffman erkek arkadaşı Doug Huntley ile beraber bir seven eleven marketindeyken çantasından bir tabanca çıkarıp iki erkeği silahla tehdit etti. Bu erkekler otoparkta çifti takip ediyor Ve içlerinden biri aniden atılıp Huntley'e saldırınca da Coffman diğer ikisine de silah çekmişti. Olayla ilgili telsiz anonsunu alan polislerden biri Kaliforniya Otoyol Devriyesi memuru Robert Specht'ti. beş Nisan sabahı saat dört civarında Specht yüksek hızda ve dengesiz bir şekilde ilerleyen bir araba fark etti. Aracın sürücüsünün Huntley, yolcusununsa Coffman olduğu anlaşıldı. Specht arabayı Barstow'daki bir apartman kompleksine kadar takip etti. Ancak Coffman memurlara hakaretler yağdırıp çantasını alarak apartmanlara kaçtı. Memur Specht Coffman'ı takip ederek çantasıyla birlikte dışarı çıkmasını emretti. Coffman sonunda bunu kabul etti. Polisin çantada yaptığı aramada bir paket metamfetamin ele geçirildi. Daha sonra evde yapılan aramada dolu bir gümüş tabanca bulundu. Cynthia Coffman dolu silah ve metamfetamin bulundurma suçlamasıyla tutuklandı. Ancak beş gün sonra serbest bırakıldı. Doug Huntley, seven Eleven'daki bu olaydan yaklaşık bir yıl önce Coffman'ın kendisini arabayla ezmeye çalıştığını ifade etti. İddiaya göre sözlü bir kavgadan sonra Huntley sinirle sokakta yürürken Coffman ona arabaya binmesini teklif etti. Huntley bunu reddedip yürümeye devam etmek istemişti. Coffman kısa süre sonra direksiyonu kırarak arabayı kaldırıma çıkardı ve Huntley'i ezmeye teşebbüs etti. Huntley bu olaydan son anda kenara atlayarak kurtuldu. Olaydan sonra hapse giren Doug Huntley burada James Marlowe'la tanışıp arkadaş oldu. Huntley, Marlowe'dan hapisten çıktıktan sonra kendisiyle Coffman'ın birlikte yaşadığı eve uğramasını ve Coffman'a göz kulak olmasını istedi. İşte James Marlow ve Cynthia Coffman tam olarak bu şekilde tanışmış oldular. Artık bundan sonra birlikte suç alemlerine dalacaklar ve filmlerdeki gibi tehlikeli bir ikili olacaklardı. Asıl ses getirecek cinayetler işlenmeden önce bölgede bazı olaylar da yaşanmıştı. Sandra Neary on bir Ekim bin dokuz yüz seksen altı akşamı bankadaki otomatik makineden biraz nakit para çekmek için Costa Mesa, Kaliforniya'daki evinden çıktı. Bir daha da geri dönmedi. Arabası polis tarafından yerel bir otoparkta bulundu. İki hafta sonra yirmi dört Ekim'de boğulmuş ve çürümeye yüz tutmuş cesedi Riverside County'deki Corona yakınlarında yürüyüşçüler tarafından bulundu. otuz beş yaşındaki Pamela Simmons yirmi sekiz Ekim'de Arizona Bullhead City'deki kayıp olarak bildirilen bir sonraki kurbandı. Arabası polis merkezinin yakınında terk edilmiş olarak bulundu. Dedektifler kaldırım kenarındaki bir A T M'den para çekerken kaçırıldığını düşünmüşlerdi. yedi Kasım bin dokuz yüz seksen altı günü saat on yedi otuz sularında yirmi yaşındaki Corina Novis bankadan bir çek bozdurdu. Yaklaşık aynı saatlerde Coffman ve Marlow kardeşi Veronica'yı Redlands Mall içerisindeki işine bıraktılar. Veronica restoranın dışındaki çiftin kim olduğunu amirine gösterdi. Kısa bir süre sonra Coffman ve Marlow restorana girerek Veronica'nın araba anahtarlarını geri verdiler.
O sırada Corinna'yı çoktan görmüş ve onu ilk kurbanları olarak seçmişlerdi. Corinna'nın bankanın gişesinde görüldüğü zamandan iki saat sonra Corinna çiftin tanıdığı olan Richard Drinkhouse'un evine götürüldü. Aslında bu durumdan Drinkhous da hoşnut değildi ancak Marlowe'un kavgada kendisini kolayca alt edebileceğini ve sık sık silah taşıdığını bildiği için karşı gelemedi. Bir ara Drinkhous evinden kaçmayı bile denedi ama Coffman koridorun öbür ucundan onu fark etti ve Marlowe'a haber verdi. Haliyle bir yere gidemedi. Veronica, Coffman ve Marlowe'dan yaklaşık on on beş dakika sonra eve geldi. Ardından Marlow, Coffman'ı Veronica ile birlikte arabadan bir şey almaya gönderdi. Drinkhous ikilinin geri döndüğünde kahverengi bir çanta getirdiğini gördü ama içinde ne olduğunu göremedi. Yaklaşık on dakika sonra Coffman ve Veronica Corinna'nın arabasını kullanarak Drinkhouse'un evinden ayrıldı ve yakındaki bir seven eleven'a gittiler. Kadınlar geri döndüğünde Coffman, Marlowe'un bulunduğu yatak odasına geçti. Bir süre sonra Coffman yatak odasından geri çıktı. Corinna da peşinden geldi. Elleri kelepçeli, ağzında bant ve saçları ıslaktı. Bu dakikadan sonra Drinkhous Corinna'yı bir daha hiç görmedi. Üç gün sonra on Kasım'da Corinna işe gitmedi ve bu durumu önceden haberde vermemişti. Bu onun için son derece olağan dışı bir davranıştı. Amiri endişelenerek Corinna'nın evine gitti. Ama binanın önünde Corinna'nın arabasını göremedi ve kapının aralık bırakıldığını fark etti. İçeri göz attığında yatak odasının darmadağınık olduğunu gördü. Amiri Jean gördüğü bu şüpheli durumu polise bildirdi. Polis eve zorla girildiğine dair hiçbir iz bulamadı. Ancak Corinna'nın bir arkadaşı evden iki şeyin kayıp olduğunu fark etti. Telesekreteri ve daktilosu. Anlaşılan Coffman ve Marlow kadını evine geri getirmişlerdi. Çalınan aletlerin ikisi de Coffman, Marlow ve Veronica tarafından satılmıştı. Veronica o gün arkadaşı Irene Cardona ile görüşerek bir telesekreter cihazı satmak istediğini söylemişti. Irene cihazı istemedi ancak satın alabilecek bir tanıdığı olduğunu söyledi ve hep birlikte başka birinin evine gittiler. Burada telesekreter yarım gram metamfetamin karşılığında takas edildi. Kimse telesekreterin nereden geldiğini sorgulamadı bile. Ertesi gün artık telesekreter ellerinde olmamasına rağmen Coffman ve Marlow Drinkhouse'un evine gelerek ona bu cihazı bir kez daha satmaya çalıştılar. Drinkhous kabul etmeyince cihazı satın alabilecek birini tanıyıp tanımadığını sordular. Bu garip alışveriş girişiminin ardından kısa süre içinde evden ayrıldılar. Daha sonra Coffman, Corinna'nın kimliğini kullanarak daktiloyu rehineciye sattı. Bu sırada araştırmalarını yapan Redlands Polis Teşkilatı sonunda telesekreter cihazını buldu ve Debra Hawkins'ten geri aldı.
on bir Kasım günü Laguna Beach'te bulunan bir iş yerinde asistan müdür olarak çalışan Debra, kapanış sonrası restorana girip kapıyı zorlamaya çalışan bir kadının kapıyı salladığını söyledi. Restoranın kapalı olduğunu söyleyince küfretmeye başlayan kadın polisi aramakla tehdit edilmelerinin ardından hızla uzaklaştı. Kadın gittikten kısa süre sonra çöp konteynerinin yakınında bir çanta bulundu. Çantanın içinden Corinna ve Coffman'a ait ehliyetler, Corinna'nın banka kartı ve çekleriyle Marlowe'a ait çeşitli kimlik belgeleri çıktı. Asistan müdür Coffman'ı direkt teşhis etti. İki gün sonra Marlow ve Coffman, Paul Coopers adlı arkadaşlarının evine geldiler. Sahilde olduklarını, zengin insanları gözetlediklerini ve soymak için fırsat kolladıklarını söylediler. Paul Coopers aynı zamanda James Marlowe'un kardeşi Veronica'nın da eşiydi. Coopers, Veronica'yı sorduğunda Coffman ve Marlow onun nerede olduğunu bilmediklerini söylediler. Çok geçmeden Veronica'nın bilinmeyen sebeplerle polis tarafından gözaltına alındığını öğrendiler. on beş Kasım tarihinde Corinna'nın cesedi Fontana'da bir üzüm bağında sığ bir mezara gömülmüş halde bulundu. Sol elinde bir tırnağı kesikti, ayakkabıları ve tek küpesi kayıptı. Yapılan otopside Corinna'nın keşfedilmeden beş ila on gün önce öldürüldüğü tespit edildi. Boyun kaslarındaki izler bir iple boğma sonucu öldüğünü gösteriyordu. Ayrıca ağzının gerisinde bol miktarda toprak bulunması boğulma yoluyla da ölmüş olabileceği ihtimalini gündeme getirdi. Bileklerindeki izler kelepçeden kaynaklanıyordu. Otopsi sırasında rektumunda sperm tespit edildi. on iki Kasım günü akşamüstü saat on sekiz sularında Linda Schaefer Huntington Beach'teki bir alışveriş merkezinin otoparkına girdi. Coffman'ı iş yerlerinin önünde dolaşırken gördü ancak fazla önemsemeden bir kuru temizlemecinin içine girdi. Burada on dokuz yaşındaki Lionel Murray'e bırakmak istediği kıyafetleri teslim etti ve sonra arabasına dönmek üzere yola çıktı. Park yerine vardığında Linda, Coffman'ın bir ara sokağın yakınında Marlowe'la tutkulu bir şekilde sarmaş dolaş olduğunu gördü. Yarım saat sonra başka bir kadın olan Linda Whitlake isimli bir kadın kuru temizlemeciye yakın bir spor salonundan çıkıyordu. Coffman o sırada arabasının çalışmadığından yakınıp sinirli hareketler yapıyordu. Tabi bunlar bir numaraydı. Yardım etmek isteyen Linda, Coffman'ı Pasifik sahil yolu otoyolu üzerindeki bir motele bırakabileceğini teklif etti. Coffman önce çok rahatlamış gibi davranıp sevgilisine haber vermesi gerektiğini söyledi. Her nedense Linda bir terslik hissedip fikir değiştirdi. Cüzdanını güvene almak için arabasına koyduktan sonra oradan uzaklaştı. Sonraki otuz dakika içinde benzer bir yöntemle Lionel Huntington Beach'teki o alışveriş merkezinden ortadan kayboldu.
Lionel'ın erkek arkadaşı onu kontrol etmek için kuru temizlemeciye geldi. Ama Lionel'ı bulamadı. Dükkanın soyulmuş ve darmadağın olduğunu, Lionel'ın arabasının ise hala otoparkta durduğunu gördü. Sevgilisi Robert Whitecotton hemen polisi aradı. Robert geldikten yaklaşık on dakika sonra birisi Lionel Murray olduğunu iddia ederek Huntington Beach Inn'de oda ücreti ödemek için onun banka kartını kullandı. Daha sonra Corona Del Mar şubesindeki bir A T M'den seksen dolar çekildi. Hemen ardından altmış dolar daha çekildi. Coffman ve Marlow Huntington Beach Inn'den ayrıldıktan sonra Ontario şehrindeki Capri Hotel'e yerleştiler. Yine Lionel'ın kredi kartını kullandılar. Gece yarısı çift otelin karşısındaki bir restorana giderek karides ve biftek siparişi verdi. Yemeğin ücretini Coffman Lionel'ın kredi kartıyla ödedi. Marlow ise herhangi bir şekilde gülümsemeden ya da çalışanlarla konuşmadan sessizce oturuyordu. İkilinin yine şık giyinmesi dikkat çekmişti. on üç Kasım'da öğleden sonra saat on beş civarında Lionel'ın cansız bedeni Huntington Beach Otel'de bir çalışan tarafından bulundu. Lionel'ın başı küvetin içinde suda duruyordu. Başı ve yüzü havlu parçalarıyla sarılmıştı. Ağzındaysa iki adet tıkaç vardı. Sağ kolu bir havluyla beline sabitlenmiş durumdaydı. Bacaklarından biri tuvaletin önünde zeminde, diğeri ise kapağı kapalı tuvaletin üzerinde duruyordu. Ayak bilekleri bantla sarılmıştı ancak bu bandın büyük bir kısmı çıkarılmıştı. Yapılan incelemede zorla cinsel saldırı ve üzerine idrar yapıldığı ihtimalini gösteren izler tespit edildi. Banyo paspasında bulunan bot izinin Marlowe'a ait botlarla uyumlu olduğu belliydi. Otopsi sonucunda Lionel'ın başında ölüm sonrası oluştuğu anlaşılan darbeler, gövdesindeki yaralar, bacaklarındaki morluklar saptandı. Bu izler ölümden önce darbe aldığını gösteriyordu. Resmi ölüm nedeni ise bir iple boğma olarak kaydedildi. Aynı sabah James Marlow ve Cynthia Coffman önce Paul Coopers'ın evine gittiler. Ardından Big Bear bölgesine doğru yola çıktılar. Burada Bavarian Lodge isimli yere Lionel'ın kredi kartıyla giriş yaptılar. Kartla bir spor malzemeleri mağazasından kıyafet almaya teşebbüs etmeleri yetkililere Coffman ve Marlowe'un konumu hakkında çok önemli bir bilgi verdi. on dört Kasım tarihinde çift Big Bear yakınlarındaki bir yolda yürürken polisler tarafından yakalandı. Polis Coffman'ın çantasına el koyduğunda içinde Lionel'a ait kimlik kartları ve cüzdan, Lionel'ın takılı halde küpesiyle eşleşen bir küpe, dolu bir yirmi iki kalibrelik tabanca ve mermi, Lionel'ın taklit imzasının bulunduğu kredi kartı fişleri ve bozuk paralarla dolu kahverengi bir cüzdan buldu. Polis çiftin Bavarian Lodge'da kaldığı odayı aradığında kuru temizlemeciden çalınmış kıyafetlerle Marlowe'un üzerinde görüldüğü gri takım elbise ceketi buldu. Ceketin cebinde James Gregory Marlowe adına kimlik, bir çift kelepçe, bir kadın cüzdanı ve tekli küpeler bulunuyordu.
Corinna'ya ait beyaz Honda, San Bernardino County'deki bir eğlence parkının yakınlarında otoyol kenarına park edilmiş halde bulundu. Üzerine çalıntı plakalar takılmıştı. Bu plakalar Huntington Beach Otel önünde park etmiş bir araca aitti. Eğlence parkındaki bir çöp kutusunda çalışanlar tarafından bir yastık kılıfı içinde Lionel'a ait olduğu sonradan tespit edilen bir sütyen ve kuru temizlemeciye ait çamaşır fişleri bulundu. yirmi sekiz Ekim'de kaçırılan otuz beş yaşındaki Pamela Simmons'ın cansız bedeni on üç Aralık tarihinde bulundu. Pamela'nın cesedi altmış sekiz nolu otoyolun yaklaşık on beş metre yakınında bir radyo istasyonunun civarında bulundu. Onu orada çöl manzarası fotoğrafları çeken İsviçreli bir turist keşfetti. Aslında bu sıralarda Coffman ve Marlow hapisteydi. Pamela, Arizona eyaletindeki Bullhead City'de vahşice öldürülmüştü. Pamela hakkında bilinenler oldukça kısıtlıydı. Aracının içinde Pamela'ya ait olmayan parmak izleri tespit edildi. Polis bu cinayetle ilgili bir şüpheliye dair hiçbir kanıta ulaşamadı. Yapılan inceleme Pamela'nın dövülerek öldürüldüğünü ortaya koydu. Bu cinayette Coffman ve Marlowe'un parmağı olduğuna inanılıyor. Bazı kaynaklara göre aslında Simmons'ın kaybolduğu tarih olan yirmi sekiz Ekim'de orada değillerdi. Ancak bazı kaynaklara göre de öldürülme biçimi tam olarak Coffman ve Marlow tarafından yapılmışa benziyordu. Marlow ve Coffman on yedi Kasım'da bu cinayetlerle resmen suçlandılar ve kefaletsiz olarak mahkemeye çıkarıldılar. Cinayet masası müfettişleri basına yaptıkları açıklamada Corinna'nın arabasında her iki sanığın da parmak izlerinin bulunduğunu ve Coffman'ın kurbanın daktilosunun rehin bırakıldığı Fontana'daki rehin dükkanıyla bağlantılı olduğunu söylediler. Duruşmalar başladığında Coffman ve Marlow birbirlerine düşman kesilmişti. İkisi de ayrı duruşmalar talep etse de yargıç bu isteği reddetti. Coffman tüm duruşmalar boyunca kendisinin suçsuz olduğunu, her şeyi Marlowe'un yaptığını söylüyordu. Hatta tüm olaylarda Marlowe'un kendisini zorladığını söylüyordu. Ancak Veronica ve Richard Drinkhouse'un ifadelerine göre Cynthia Coffman da gayet James Marlow kadar olayların başrolündeydi. Çiftin cinayet davası nihayet on sekiz Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuzda San Bernardino County'de başladı. Cynthia Coffman ve James Marlow, Corinna Novis'in bin dokuz yüz seksen altıdaki cinayeti nedeniyle California San Bernardino'da ölüm cezasına çarptırıldı. Böylece Coffman bin dokuz yüz yetmiş yedide idam cezasının yeniden yürürlüğe girmesinden bu yana eyalette ölüm cezasına çarptırılan ilk kadın oldu. Lionel Murray'nin cinayeti için Marlow yine ölüm cezasına, Coffman ise şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Ancak idam cezasına gerek itirazlar gerek de Amerika Birleşik Devletleri'nde idam sırasından dolayı ikisi de henüz idam edilmiş değiller. James Gregory Marlow ve Cynthia Lynn Coffman'ın Corinna Novis ve Lionel Murray'nin cinayetleriyle sonuçlanan şiddet dolu yolculuğu A B D'nin gerçek suç dosyalarındaki en sarsıcı örneklerinden biri olarak hatırlanıyor. Marlowe'un Folsom Wolf lakabıyla tescillenen suç geçmişi, Coffman'ın tartışmalı savunmaları ve ikilinin nihayetinde aldıkları cezalar bu hikayenin hem trajik hem de çarpıcı yönlerini gün yüzüne çıkarıyor. Dava sürecinde ayrı duruşmalar istemelerine rağmen reddedilen ikili son ana dek birbirlerine düşman kalsa da geriye kurbanların yakınları ve toplum vicdanında derin yaralar bırakan bir gerçek suç efsanesi kaldı. Yaşanan tüm dram ölenlerin hatırasını yaşatırken adaletin eninde sonunda tecelli edebileceğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.